Günümüz dünyasında 60 yaşını geçmiş birçok insan sabahları yataktan kalkarken o ilk yorgunluğu, eklemlerindeki sızıyı ya da gün içinde bir türlü bitmeyen o hazımsızlık sorunlarını yaşıyor. Değil mi? Belki de bu sorunların kaynağını hiç beklemediğiniz bir yerde aramalıyız. Çoğumuz sağlıklı olduğunu düşündüğümüz şeyleri yiyoruz ama bazen en masum görünen yiyecekler bile, özellikle belli bir yaştan sonra vücudumuza gizlice zarar verebiliyor. Sanki bilmeden kendi kendimize kötülük ediyormuşuz gibi bir durum ortaya çıkıyor. Yıllarca soframızdan eksik etmediğimiz bazı sebzeler var ki, inanın bana, vücudumuz için düşman kesilebiliyorlar. Özellikle yaş ilerledikçe. Metabolizmamız değişiyor, sindirim sistemimiz hassaslaşıyor ve vücudumuzun besinlere verdiği tepkiler farklılaşıyor. İşte tam da bu noktada sağlıklı zannettiğimiz bazı seçimler aslında enerji seviyemizi düşüren, iltihabı artıran ve hatta hafızamızı bile etkileyebilen gizli tetikleyicilere dönüşebiliyor. Oysa doğru seçimlerle bu yaşlarda da capcanlı, enerjik ve zinde olmak mümkün. Bu videoda yıllardır severek yediğimiz ama aslında sağlığımıza gizlice zarar veren o 4 sebzeyi masaya yatıracağız. Sonrasında ise gerçekten vücudumuza iyi gelen, bizi gençleştiren, enerjimizi artıran, zihnimizi keskinleştiren ve genel sağlığımızı bir sonraki seviyeye taşıyacak o 4 mucizevi sebzeyi keşfedeceğiz. Sonuna kadar izleyin. Sizi çok şaşırtacak bir şey var. Peki ya sağlığımızı baltalayan, yıllardır masumuz sandığımız sebzeler hangileri olabilir listemizin ilk sırasında? Sofralarımızın vazgeçilmezi. Hatta bazı yemeklerimizin adeta ruhu olan bir sebze var, patates. Nasıl olur? Patates kötü mü? Dediğinizi duyar gibiyim. Evet, maalesef patates. Özellikle 60 yaş üstü bireyler için dikkatli tüketilmesi gereken bir sebze. Ana sorun, patatesin glisemik indeksinin çok yüksek olması. Yani yediğinizde kan şekerini adeta fırlatıyor. Kan şekerindeki bu ani yükselişler pankreasınızı yoruyor, insülin direncine yol açabiliyor ve zamanla tip 2 diyabet riskini artırıyor. Bir de şöyle düşünün. Çoğu zaman patatesi nasıl tüketiyoruz? Kızartma olarak, püresi olarak. Bol yağlı yemeklerin içinde kızartma, patatesin içindeki zararlı bileşikleri daha da artırırken, püre halindeki patatesin lif yapısı bozulduğu için glisemik etkisi daha da yükseliyor. Bu durum vücutta kronik iltihaplanmayı tetikleyebilir, eklem ağrılarını artırabilir ve genel olarak enerji seviyenizi düşürerek kendinizi sürekli yorgun hissetmenize neden olabilir. Ayrıca Yüksek karbonhidrat içeriği nedeniyle kilo kontrolünü zorlaştırır ki. Yaş ilerledikçe metabolizma yavaşladığı için kilo almak daha kolay hale gelir. Bu da eklemlerinize daha fazla yük bindirir. Peki, patatesten tamamen vazgeçmeli miyiz? Hayır. Tabii ki. Ama tüketim sıklığını ve miktarını gözden geçirmeliyiz. Eğer patates seviyorsanız onu haşlayıp kabuklu bir şekilde az miktarda tüketebilir ya da fırında baharatlarla pişirmeyi deneyebilirsiniz. Hatta tatlı patates. Normal patatese göre daha düşük glisemik indeksli ve daha besleyici bir alternatif olabilir veya lezzetli bir karnabahar püresi ile patates püresi isteğinizi bastırabilirsiniz. Emin olun, çok şaşıracaksınız. Sırada ikinci sebzemiz var. Ki bu da birçok kişinin sağlıklı diye düşündüğü bir yiyecek: mısır. Evet, mısır. Özellikle ülkemizde yaz aylarında haşlanmışı, közlenmişi çok sevilir. Ancak mısır aslında tam anlamıyla bir sebzeden çok bir tahıldır ve bazı özellikleri onu 60 yaş üstü bireyler için sorunlu hale getirir. Birincisi, günümüzdeki mısırın büyük bir çoğunluğu genetiği değiştirilmiş organizmalardan GDO elde edilmektedir. GDO'lu ürünlerin uzun vadeli etkileri konusunda hala birçok tartışma devam etse de, bazı araştırmalar bunların sindirim sorunlarına ve alerjik reaksiyonlara yol açabileceğini göstermektedir. İkincisi, mısır. Özellikle tatlı mısır türleri yüksek şeker içeriğine sahiptir. Vücutta bu şeker, yüksek fruktozlu mısır şurubu gibi işlenmiş şekerler kadar olmasa da, kan şekerinde ani yükselişlere neden olabilir. Bu da yine insülin direncini ve iltihaplanmayı tetikleyebilir. Üçüncüsü, mısır. Bazı insanlar için sindirimi zor olabilecek lektin adı verilen proteinler içerir. Lektinler, bağırsak duvarında hasara yol açarak sızdıran bağırsak sendromu gibi durumlara neden olabilir ve bu da genel vücut iltihabını artırabilir. Eğer mısır tükettiğinizde şişkinlik, gaz veya sindirim rahatsızlığı yaşıyorsanız, bu durum mısıra karşı bir hassasiyetinizin olduğuna işaret ediyor olabilir. Ayrıca mısır özü yağı da yemeklerimizde çok sık kullandığımız bir yağ türüdür ve omega 6 yağ asitleri açısından zengindir. Aşırı omega 6 alımı vücutta iltihaplanmayı artırabilir. Mısır yerine Lif açısından zengin ve sindirimi daha kolay olan taze yeşil fasulye gibi sebzeleri tercih edebilirsiniz eğer bezelyeyi seviyorsanız. Birazdan bahsedeceğimiz gibi onu da dikkatli tüketmek gerekiyor. Unutmayın, önemli olan miktarı ve nasıl işlendiği. Şimdi de bu listeye eklememiz gereken diğer riskli sebzelere geçelim. Bir diğer gözden kaçan ama dikkat edilmesi gereken sebze, özellikle haşlaması ve zeytinyağlı yemekleri sevilen bezelye. Bezelye mi o da mı kötü dediğinizi duyar gibiyim. Evet, bezelye, C vitamini ve lif gibi faydalı besinler içerse de, özellikle 60 yaş üstü bireyler için bazı potansiyel sorunları barındırabilir. Bezelye, tıpkı mısır gibi. Lektin adı verilen proteinler açısından zengindir. Lektinler, bazı kişilerde sindirim sorunlarına, bağırsak duvarında tahrişe ve hatta iltihaplanmaya neden olabilir. Özellikle hassas bağırsak sendromu veya romatoid artrit gibi iltihaplı otoimmün rahatsızlıkları olan kişilerde semptomları kötüleştirebilir. Lektinler, bağırsak bariyerini zayıflatarak sindirilmemiş besin parçacıklarının kan dolaşımına geçmesine ve vücutta bağışıklık tepkisini tetiklemesine yol açabilir. Bu durum, özellikle yaşla birlikte bağırsak sağlığı hassaslaştığında daha belirgin hale gelir. Ayrıca bezelye, nişasta içeriği yüksek bir sebzedir. Bu da kan şekerinde ani yükselişlere neden olabilir. Tıpkı patates gibi. Özellikle konserve veya dondurulmuş bezelye ürünleri genellikle eklenmiş tuz veya şeker içerebilir. Bu da faydadan çok zarar getirebilir. Eğer bezelye tüketiyorsanız, taze olanları tercih etmeli ve iyi pişirerek lektin seviyesini düşürmeye çalışmalısınız. Ancak yine de dikkatli olmakta fayda var. Yeşil fasulye, bezelyeye göre çok daha iyi bir alternatiftir ve lif açısından zenginliğiyle sindirim sisteminizi destekler. Şimdi gelelim dördüncü ve son riskli sebzemize, patlıcan. Türk mutfağının baş tacı, karnıyarıkların, imam bayıldıların, musakkaların vazgeçilmezi, patlıcanı çok seviyoruz. Ancak bu mor güzelliğinde özellikle eklem ağrısı ve iltihap sorunu yaşayan 60 yaş üstü bireyler için bazı riskleri var. Patlıcan, domates, biber ve patates gibi gece gölgesi Solanaceae familyasından bir sebzedir. Bu familyadaki sebzeler solanin adı verilen bir alkaloid içerirler. Solanin, bazı hassas kişilerde, özellikle de artrit veya eklem iltihabı gibi rahatsızlıkları olanlarda, mevcut ağrıları ve iltihabı tetikleyebilir veya kötüleştirebilir. Yani Patlıcan yedikten sonra eklemlerinizde daha fazla sızı, şişlik veya rahatsızlık hissediyorsanız, bu durum solanin hassasiyetinizin bir göstergesi olabilir. Herkes aynı tepkiyi vermez. Ancak yaşla birlikte vücudun toksinlere ve iltihabı tetikleyebilecek maddelere karşı toleransı azalabilir. Ayrıca patlıcan genellikle kızartma veya bol yağlı yemeklerde kullanıldığı için bu durumda yemeğin genel olarak iltihabı artırıcı etkisini güçlendirebilir. Eğer patlıcanı çok seviyorsanız, onu kızartmak yerine fırında közleyerek veya haşlayarak tüketmeyi deneyin. Kabuğunu soymak ve pişirmeden önce tuzlu suda bekletmek de solanin içeriğini bir miktar azaltmaya yardımcı olabilir. Ancak eğer kronik eklem ağrılarınız varsa, patlıcanı bir süre beslenmenizden çıkarıp semptomlarınızda bir iyileşme olup olmadığını gözlemlemek iyi bir fikir olabilir. Alternatif olarak kabak, salatalık veya bamya gibi daha hafif ve iltihap dostu sebzeleri sofranıza daha sık ekleyebilirsiniz. Peki ya sağlığımız için bir kalkan görevi gören, soframızdan eksik etmememiz gereken o harika sebzeler hangileri listemizin ilk sırasında? Adeta bir sağlık deposu olan lahana ve diğer turpgiller var: brokoli, karnabahar, Brüksel lahanası gibi bu sebzeler özellikle 60 yaş üstü bireyler için altın değerindedir. İçeriklerindeki sülforafan adı verilen bileşikler sayesinde vücuttaki iltihabı azaltmada, hücre hasarını onarmada ve hatta bazı kanser türlerine karşı koruma sağlamada oldukça etkilidirler. Sülforafan güçlü bir antioksidandır ve karaciğerin detoksifikasyon süreçlerini destekleyerek vücudumuzdaki zararlı maddelerin atılmasına yardımcı olur. Yani adeta içten dışa bir temizlik sağlıyorlar. Ayrıca turpgiller lif açısından da oldukça zengindir. Bu da sindirim sisteminizin düzenli çalışmasını destekler. Kabızlık gibi yaygın sorunların önüne geçer ve bağırsak mikrobiyotasının sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Sağlıklı bir bağırsak, genel bağışıklık sisteminizin temelidir ve yaşla birlikte daha da önem kazanır. Brokolinin içerdiği K vitamini kemik sağlığı için vazgeçilmezdir. Yaşla birlikte kemik erimesi riski arttığı için bu çok kıymetlidir. Karnabahar ise patatese harika bir alternatiftir ve karbonhidrat alımınızı düşürmenize yardımcı olurken doyurucu bir lezzet sunar. Lahanayı sarmasıyla, turşusuyla, Yemeğiyle Türk mutfağına zaten çok yakındır. Turpgilleri salatalarınıza ekleyebilir, buharda hafifçe pişirerek veya çorbalarınıza katarak tüketebilirsiniz. Önemli olan, besin değerlerini kaybetmemek için çok uzun süre pişirmemektir. Hafif buharda pişirmek en ideal yöntemlerden biridir. Onlarca faydasıyla. Bu sebzeleri sofranızdan eksik etmeyin. Şimdi de bizi gerçekten gençleştiren, enerjimizi artıran diğer mucizevi sebzeleri keşfedelim. Sırada koyu yeşil yapraklı sebzelerin kraliçesi var, ıspanak ve benzeri koyu yapraklı yeşillikler. Yani pazı ve kara lahana gibi. Ispanak sadece çizgi film kahramanımızın gücü değil, aynı zamanda 60 yaş üstü bireyler için gerçek bir gençlik pınarıdır. Neden mi? Çünkü inanılmaz derecede besleyici bir profile sahiptirler. Özellikle K vitamini, A vitamini, C vitamini, folat ve magnezyum açısından zengindirler. K vitamini, kemik sağlığı için kritik öneme sahiptir. Yaş ilerledikçe kemik yoğunluğu azalmaya başlar ve osteoporoz riski artar. Ispanak, kemiklerinizi güçlü tutmak için ihtiyacınız olan K vitaminini bolca sağlar. A vitamini ise göz sağlığı için vazgeçilmezdir. Yaşla birlikte görme yeteneği zayıflayabilir ve makula dejenerasyonu gibi göz hastalıkları riski artabilir. Ispanak, bu tür sorunlara karşı koruma sağlayabilecek güçlü antioksidanlar içerir. Ayrıca ıspanaktaki folat, beyin sağlığı ve bilişsel fonksiyonlar için önemlidir. Hafızayı güçlendirmeye ve yaşa bağlı zihinsel gerilemeyi yavaşlatmaya yardımcı olabilir. Magnezyum içeriği sayesinde de kas ve sinir fonksiyonlarını destekler. Uyku kalitesini artırır ve kan basıncını düzenlemeye yardımcı olur. Ispanak, Türk mutfağında böreklerden zeytinyağlı yemeklere, çorbalardan salatalara kadar pek çok şekilde tüketilir. Onu çiğ olarak salatalarınıza ekleyebilir. Smoothie'lerinize karıştırabilir veya zeytinyağlı yemeğini yapabilirsiniz. Pişirirken de besin değerlerini korumak için kısa süreli pişirmeye özen gösterin. Hafifçe kavurmak veya haşlamak yeterli olacaktır. Düzenli ıspanak tüketimi genel enerjinizi yükseltir. Cildinizin daha canlı görünmesini sağlar ve bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Gelelim listemizin üçüncü mucizevi sebzesine, havuç. Belki de en sıradan görünen ama faydaları saymakla bitmeyen bir sebze, havuç. Özellikle 60 yaş üstü için havuç adeta bir gençlik iksiridir. Havucun en bilinen faydası, beta karoten açısından zengin olmasıdır. Beta karoten, vücutta A vitaminine dönüşen güçlü bir antioksidandır.
A vitamini ise az önce de bahsettiğimiz gibi göz sağlığı için hayati öneme sahiptir. Katarakt ve makula dejenerasyonu gibi yaşa bağlı göz hastalıklarına karşı koruma sağlar. Güçlü ve keskin bir görüş için havuç vazgeçilmezdir. Ayrıca beta karoten cildin yaşlanma sürecini yavaşlatmaya yardımcı olur. Güneşin zararlı etkilerine karşı cildi korur. Cildin elastikiyetini artırır ve daha canlı, parlak bir görünüm kazandırır. Yani havuç hem içeriden hem dışarıdan güzelliğinize katkıda bulunur. Bağışıklık sistemini de güçlendiren havuç, soğuk algınlığı ve gribe karşı vücudunuzun direncini artırır. Lif açısından da iyi bir kaynak olan havuç, sindirim sisteminin düzenli çalışmasına yardımcı olur ve kabızlık sorunlarının önüne geçer. Havucu çiğ olarak salatalarınıza ekleyebilir, ara öğün olarak tüketebilir, yemeklerinizin içine doğrayabilir veya çorbalarınıza katabilirsiniz. Havucun besin değerlerinden tam olarak faydalanmak için onu az miktarda sağlıklı yağ ile birlikte tüketmek önemlidir. Çünkü A vitamini yağda çözünen bir vitamindir. Örneğin, salatanıza zeytinyağı ekleyerek havucun faydalarını artırabilirsiniz. Havucu düzenli olarak sofranıza dahil ederek. Yaşlanma karşıtı etkilerinden, göz sağlığına faydalarından ve enerji verici özelliklerinden tam anlamıyla yararlanabilirsiniz. Şimdi de listemizin son ve belki de en renkli, en canlı sebzesine geldik, kırmızı biber ve genel olarak renkli biberler yeşil, sarı, turuncu, kırmızı biberlerin her rengi kendine özgü bir besin zenginliğine sahip olsa da özellikle kırmızı biber 60 yaş üstü için adeta bir süper kahramandır. Neden mi? Çünkü kırmızı biber portakaldan bile daha fazla C vitamini içerir. C vitamini güçlü bir antioksidandır ve bağışıklık sistemimizi güçlendirmenin yanı sıra kolajen üretimi için de kritik öneme sahiptir. Kolajen, cildimizin elastikiyetini, eklemlerimizin sağlığını ve damarlarımızın esnekliğini koruyan bir proteindir. Yaşla birlikte kolajen üretimi azaldığı için kırmızı biber tüketmek cildinizin daha genç görünmesine, eklem ağrılarınızın azalmasına ve kalp damar sağlığınızın korunmasına yardımcı olabilir. Ayrıca renkli biberler çeşitli fitokimyasallar ve antioksidanlar açısından da zengindir. Bu bileşenler Vücuttaki serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önler ve kronik hastalık riskini azaltır. Kırmızı biberdeki kapsaisin maddesi ise hafif ağrı kesici ve iltihap karşıtı özelliklere sahip olabilir. Biberleri çiğ olarak salatalarınıza ekleyebilir. Kahvaltınızda omletinize katabilir. Zeytinyağlı yemeklerinizde veya ızgarada tüketebilirsiniz. Farklı renklerdeki biberleri bir arada tüketmek, farklı antioksidan profillerinden yararlanmanızı sağlar ve beslenmenize çeşitlilik katar. Örneğin, salatanıza hem kırmızı hem sarı hem de yeşil biber ekleyerek adeta bir renk cümbüşü ve besin şöleni yaratabilirsiniz. Kırmızı biber ve diğer renkli biberleri düzenli olarak beslenmenize dahil ederek bağışıklık sisteminizi güçlendirebilir, cildinizi genç tutabilir ve genel yaşam kalitenizi artırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi, yıllardır masum sandığımız bazı sebzeler aslında vücudumuz için düşman kesilebilirken, bazıları da adeta birer şifa kaynağıymış. Unutmayın, önemli olan ne yediğimizin farkında olmak ve seçimlerimizi bilinçli bir şekilde yapmaktır. Patates, mısır, bezelye ve patlıcan gibi sebzeleri tamamen hayatınızdan çıkarmak zorunda değilsiniz. Ancak tüketim miktarınızı azaltmak ve onları sağlıklı alternatiflerle değiştirmek sağlığınız üzerinde büyük bir fark yaratacaktır. Turpgiller, koyu yapraklı yeşillikler, havuç ve renkli biberler gibi sebzeler ise sofranızın vazgeçilmezi olmalı. Onlar, yaşınız kaç olursa olsun size enerji verecek, zihninizi keskin tutacak, kemiklerinizi güçlendirecek ve genel sağlığınızı zirvede tutmanıza yardımcı olacaklardır. Küçük adımlar bile sağlığınız ve mutluluğunuz üzerinde büyük fark yaratır. Bu bilgilerle ilgili düşüncelerinizi, kendi deneyimlerinizi veya belki de sizin için sürpriz olan sebzeleri yorumlarda bizimle paylaşın. Belki de sizin farklı önerileriniz vardır. Onları da duymaktan mutluluk duyarız. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve daha fazla sağlıklı içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın.